Merhaba arkadaşlar, Şampiyon Ustalığı sistemi Brezilya sunucusunda devreye sokuldu ve çok yakında diğer sunuculara da gelecektir. Bu yüzden sistemi birlikte inceleyelim istedim. Öncelikle şampiyon ustalığı sistemini açmak için 5 seviye olmalısınız. 5. seviyeye ulaştıktan sonra tüm şampiyonlarınız 1. ustalık kademesinde ve 0 şampiyon puanında olacaktır. Şampiyon ustalığını açtığınızda profilinizin sol kısmında en yüksek kademedeki 3 şampiyonunuz, ustalık skoru yani tüm şampiyonlarınızın ustalık seviyesi toplamı ve ustalaşmaya en yakın olduğunuz şampiyonlar görüntülenecektir. Sistem devreye girdikten sonra bir oyun kazandığınızda oyun sonrası ekranında ne kadar puan kazandığınızı görebileceksiniz. Eğer hazır bir takımla oyuna girdiyseniz kişi sayısına bağlı olarak ekstra puan kazanacaksınız. Sistem oynadığınız rol ve bu rol ile gösterdiğiniz performansa bağlı olarak size bir not verecektir. Eğer imlecinizi puan göstergesi üzerine getirirseniz sistemin size uygun gördüğü notu ve puanı görebilirsiniz. En kötü not D-, en iyi not ise S artı olmak üzere toplam 15 farklı not var. Dolayısıyla sistem açıldığında ne kadar oynamış olursanız olun tüm şampiyonlar 0 puandan başlayacak olsa da siz profesyonel bir oyuncuysanız aldığınız yüksek notlarla çok hızlı bir şekilde en yüksek ustalık seviyesine doğru ilerleyeceksinizdir. Aldığınız not bölgenizdeki o şampiyonla oynayanlara göre en iyi yüzde kaçta olduğunuza göre verilecek. Atıyorum siz Katarina oyuncularının %95'inden daha iyi oynuyorsanız S artı, %90'ından daha iyi oynuyorsanız S alacaksınız. Tam olarak hangi faktörlere göre not aldığınız bazı oyuncuları spesifik hareketler yapıp ekstra puan almaya çalışmasına engel olmak için açıklanmayacak. Puan toplayıp kademe atladıkça farklı ödüller kazanacaksınız. 4. kademeye ulaştığınızda oyun içinde gösterebileceğiniz bir ustalık rozeti ifadesi, yükleme ekranı çerçevesi ve duyuru görseli kazanacaksınız. Ustalık rozeti ifadesini oyun içinde istediğiniz bir tuş kombinasyonuna atayıp dans ya da gülme gibi ifadeleri kullanabileceksiniz. Yükleme ekranı rozeti tıpkı lig seviyesi gibi yalnızca sizin takımınızdaki oyuncular tarafından görüntülenebilen bir görsel olacak. Duyuru görseli ise 4. kademe ve üstü şampiyonlarla skor aldığınızda yukarıda çıkan şampiyon resmini şekillendirecek. Ancak bu sadece başlangıç. Riot bu sistemi farklı noktalarda kullanmak ve farklı ödül mekanizmaları için kullanıcıları dinlemeye ve beyin fırtınası yapmaya devam ediyor. Bakalım neler göreceğiz. Şampiyon ustalığı sistemi tek yönlü. Yani sadece artabiliyor. Siz bir şampiyonu rezil etseniz, tasarımcısını gözyaşları içinde bıraksanız da bolca oyun oynadığınız sürece bu şampiyonu son ustalık seviyesine getirebileceksiniz. O kadar oynayan adam herhalde artık bir şeyler yapabiliyordur diyerek sistemi bu şekilde uygun görmüş olsa gerek Riot. Şampiyon sistemi ilk geldiğinde yalnızca Sihirdar Vadisi haritasında ve normal oyun ile takım kurucu modlarında aktif olacak. Dereceli oyunlar ve diğer haritalar için sistem daha sonra aktifleştirilecek veya bazı haritalar ya da modlar sistemin dışında bırakılacak. Ortalama 15-30 oyun oynadığınızda 5. kademe ustalığa ulaşabileceksiniz. Ancak ileri kademeler zaman geçtikçe oyuna eklenecek. Haftanın bedava şampiyonlarını ise en çok 4. kademeye kadar getirebileceksiniz. Şampiyon ustalığı sistemi hakkında bilgiler bu kadar. Bu sistem hakkında ne düşündüğünüzü yorumlara yazmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak ve videoyu paylaşarak Stratera'ya destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Görüşmek üzere.